Minare içindeyiz.
Koş oğlum acık koş.
Yavaş yavaş yavaş.
Aa.
Yavaş yavaş. Şurası dikkatli ineceğiz şurada.
Hadi hadi.
Bir taş var. Düşmek mi istiyorsun? Tövbe.
Aman tanrım.
Sen Bizimkiler.
Diye. Bana çek bana.
Bana çek bana. Allah'ım ya. Arada bir diyor.
Oğlum azıcık hızlı git lan azıcık.
Gidiyorum işte yeterince.
Aman ne hızlısın maşallah yani.
Evet burası birazcık karanlık. O yüzden yavaş gidiyorum.
Oo.
Yavaş oğlum Ali sen, sen de çok hızlı gidiyorsun.
Oğlum ne?
Takır takır düşeceksiniz.
<laughs> Görünmüyor hiçbir şey. Telefonla kamerasıyla. Yavaş.
Ah!
Yavaş işte yavaş.
Şaka şaka. Hadi oğlum yürü yürü.
Hadi şimdi.
Düşüyor.
Durun şöyle.
Çok
Orayı açın.
Oh. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Devam edin. Yavaş dur bak buralar çok karanlık. Buralarda gidemiyoruz.
Aman ne karanlıkmış maşallah. Bir muma çıkıyormuş.
Saçmala saçmala saçma. Kayarsa ayağın kurtulma şansın yok. Allah korusun ya. Ben bile basamakları zor görüyorum.
Ben görüyorum valla. Benim gözüm aydınlık aslanım.
Hadi tamam buraya çıktık da iniş kötü ya.
Evet.
Neden?
Baksana.
Yo iniş kötü değil ki.
Her an ayağının kayma ihtimali var.
Oha artık Mehmet Ali.
E öyle.
Oğlum taş gibi. Hadi fayans olsun bir de ıslak olsa. Bir de o hiç göremesek bak önümüzü hadi.
Ama kum var kum kum. Kum da kaydırır. Çakıl var hep. Kumla çakıl kaydırır insanı.
Oğlum aynen.
Süpürelim mi?
Geldik artık galiba. Gelmiş ama.
Yo ta.
Geldik geldik. Oh çok şükür.
Oh. Burada kalsın.
Ta buraya çıktık.
Burada kalsın.
Dur dur videoyu orada.
Dur dur. Daha durdurmayacağım.
Oh.
Şurayı da çekeceğim. Ta buraya çıktık ya.
Çok iyiydi lan. Oha artık nereye çıktı?
Buradan indik. Durduralım artık.